Herkese yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere yılbaşı güncellemesi, beklenen o güncelleme hakkında bilgi vereceğim sizlere. Bu güncelleme bilgilerini vermeden önce sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirim açarsanız mutlu olurum. Videomuza like atarsanız efsane bir desteğiniz olmuş olur arkadaşlar. Bunların hepsini yaparsanız cidden çok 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 sevap kazanırsınız. Bak evde oturuyorsunuz, belki de sevap kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Namaz kılıyorsunuzdur belki, yapıyorsunuz ama bence bir destek olduğunuz zaman artı bir sevap alırsanız bence daha mantıklı arkadaşlar, öyle yapın yani bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere yeni yılbaşı güncellemesi hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bunların hepsini vermeden önce oyunumuzun çıkış tarihini sizlere söyleyeceğim. Bu Google Play Store'da da sizlerde de yazıyor arkadaşlar. Google Play Store'a girin, PUBG Mobile Lite yazın, açıklamalar kısmına bakın, detaylar kısmından zaten görebileceksiniz. 06 Ağustos 2019 çıkış tarihi arkadaşlar. Öncelikle ikinci yıl güncellemesi gelmesi için ikinci yılı doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şimdi mesela atıyorum siz oyunu 5 aydır oynuyorsunuz. Hani sizde güncelleme olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunun çıkış tarihiyle alakalı bir şey. 6 Ağustos'ta güncelleme gelmeyecek. 6 Ağustos'tan önce gelecek, bilginiz olsun. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ama şimdi bu PUBG Mobile Lite olduğu için ne olur ne olmaz. Hani güncelleme hakkında bir kesin bir şey söyleyemeyiz biz. Bu 6 Ağustos'tan sonra gelebilir ama büyük ihtimalle kesin olarak da yani %90 bir ihtimal vererek sizlere 6 Ağustos'tan önce gelecek. Böyle Haziran'ın ortalarında falan gelir diye düşünüyorum. Mayıs ayında bir güncelleme gelmez arkadaşlar. Zaten bildiğimiz üzere PUBG Mobile Lite oyununa güncelleme geldiği zaman arkadaşlar tam olarak şu şekilde geliyor. Atıyorum mesela bu ay geldi ya da bugün geldi güncelleme. Bir sonraki güncelleme en az 3-4 ay alıyor arkadaşlar. Hani bu şekilde oluyor güncellemeler genelde. Atıyorum mesela şöyle söyleyeyim sizlere. Varenga haritasındaki o buzlu yer halen daha kaldırılmadı. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı güncelleme birazcık geç geliyor PUBG Mobile Lite'a. Şimdi arkadaşlar gelelim PUBG Mobile Lite 2. yıl dönümüne ait güncellemedeki nelerden yararlanacağız, neler olacak, neler eklenecek, neler eksilecek. Şimdi biz size bazı fotoğraflar göstermiştik değil mi? PUBG Mobile'den aldığımız fotoğraflar, ben olayım, herhangi bir kanal olsun, bütün fotoğrafları göstermiştir. Çünkü PUBG Mobile'de gelmeyen bir fotoğrafı gösteremeyiz değil mi? Ondan dolayı PUBG Mobile'den alınan görselleri gösterdik sizlere. Ve bu görsellerin aynısı PUBG Mobile'de gelmeyecek arkadaşlar. Biz onları sadece sizlere örnek olarak gösterdik. PUBG Mobile'de farklı gelecek. Şimdi hani atıyorum PUBG Mobile Lite'ın Pochinki'de farklı bir şey varken Varenga'da farklı bir yerde olacak değil mi yani? Atıyorum Faktörde olacak belki ya da ne bileyim Sürprizde de olacak. Anlatabildim mi arkadaşlar? Onun için farklı yerlerde olacak. Farklı yerlerde etkinlikler olacak. Ve bir ihtimal arkadaşlar büyük ihtimalle bu lobi değişecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani lobide bir değişiklik olur diye düşünüyorum. Hani yılbaşına bir güncelleme geliyor. O kadar koskoca bir güncelleme geliyor. Orası değiştirir. Şimdi sizlere bir küçük bir güzel özelliğim var. Güzel bir haberim var. Diyeceksiniz ki peki biz bir şeyden yararlanacak mıyız? Bu güncelleme gelecek, güncellemeyi indireceğiz, biz bir şeyden yararlanacağız mı diyen arkadaşlarımız olacak.
Arkadaşlar şöyle bir etkinlik de gelecek sizlere. Atıyorum ikinci yıl dönümüne ait mesela hani oyunun sizlere mesela affedersiniz ama hani mesela normal bir elbiseyle, atıyorum şık bir elbiseyle oyun oynamanızı geçirmenizi isterken sizlerin normal kendi üstünüze geçirmenizi istemez. Ondan dolayı bir etkinlik sağlar oyun sizi ve bu etkinliği yaparsınız. Atıyorum mesela nasıl bir etkinlik sağlar sizlere? Der ki 5 düşman öldür, 10 düşman öldür, 8 düşman öldür. Ya da ne bileyim 30 dakika oyna, 40 dakika oyna, 1 saat oyna, 2 saat oyna, bu ödülleri al. Alıyorsunuz, sonra birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra size belki de bir tane güzel bir kostüm hediye ediyor. Yani güzel bir kıyafet veriyor. Ve bu kıyafette de güzel bir şekilde yılbaşına güzel bir şekilde katılmış olursunuz değil mi? Atıyorum mesela hani normal bir, şu benim bot kıyafetimle, benim hiçbir hesabımda hiçbir şey yok ya. Bot kıyafetiyle mi geçirmek isterim yoksa yılbaşına ait bir güzel bir kostümle mi geçirmek isterim? Tabii ki de yılbaşına ait bir güzel kostümle geçirmek isterim değil mi arkadaşlar? Bu şekilde olacak güncellememiz arkadaşlar. Peki bu güncelleme geldiği zaman oyunumuz kasacak mı? İlla ki kasacak arkadaşlar. Güncelleme geldiği zaman oyun kasması çok normal. Yani güncelleme geldiği zaman yok bilmem bu azalacakmış, yok bilmem bu azalacak. Hiçbir şey azalmaz arkadaşlar. Bak gram bir şey azalmaz. Oyun kesinlikle ve kesinlikle kasmaya devam eder. Çünkü hani oyuna yeni bir özellik geliyor. Oyundan bir şey eksilmiyor. Oyuna artı bir güncelleme geliyor. Ondan dolayı oyunda bir şey eksilmez. Güncelleme gelir ve bu güncelleme sayesinde de sizlerle oynarsınız. Bildiğimiz üzere beta sürümüne güncellemeler geliyor. 0.21.5 geldi en sonunda. Ondan sonra büyük ihtimalle 0.26'ya falan yavaş yavaş geçer diye düşünüyorum. Hani güncelleme geliyor fakat güncelleme geldiği zaman 600 MB'lık bir güncelleme geldiği zaman bunu bir video haline çevirmeye hiç gerek yok. Maalesef ki çevirenler var arkadaşlar. Ama hani gerek yok çünkü bir şey eklenmiyor oyuna. Her güncelleme geldiğinde, PUBG Mobile beta sürümüne geldiğinde bir şey eklenmiyor oyuna. Çünkü o güncelleme, gelen güncelleme o oyunu böyle şey yapma şey, yani sıfırlama haline yenileme güncellemesi diyebilirim sizlere. Ondan dolayı fazla şey yapmaya gerek yok. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar videomuzun kısa kalan yarım kalan kısmında güzel bir küçük bir gameplay ile geçelim arkadaşlar. Devam eden videomuzu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İsterseniz gameplay videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan Erhan Baytak geldi. Bu videomuzda sizlere şöyle devam eden bir gameplay'imizi seslendireceğim. Arkadaşlar bu hesabım RZRN hesabı. Onu bir öncelikle bir şey yapalım, söyleyeyim sizlere. Diyeceksiniz ki Erhan abi banın açıldı mı, Erhan banın açıldı mı diyeceksiniz. Fakat arkadaşlar ben bu gameplay'ler hani eskiden klasörümde bulunan gameplay'ler bunlar. Ondan dolayı banım falan kalkmadı. Banım kalkmasına daha çok var. Haziran'ın 10'unda kalkacak banım arkadaşlar. Yakın bir zamanda o da İnşallah kalktığı zaman güzel bir şekilde oradan devam eder. Zaten emülatörlerinde oynamaya yavaştan başladık arkadaşlar. Yani bildiğiniz üzere hani evde değildim. Evde olmadığım için de emülatörden oynayamıyordum. Facecam'le video çekemiyordum. Yavaştan eve geçtim. Umarım yakın bir zamanda hem facecam'le hem de güzel bir şekilde emülatörden gameplay olsun ya da herhangi bir video olsun devam ederiz arkadaşlar. Ama bu şu anki oynadığım emülatör, yani şu anki şu izlediğiniz emülatör, RZRN hesabındaki emülatörle şu anki oynadığım emülatör cidden bir değil. Hani Memu Play şu anki emülatörü tutmuyor yerine. Yani gerçekten Memu'nun yeri ayrı arkadaşlar. Hani ne bileyim hiçbir sorunu yoktu Memu'nun, hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Hani kasma deseniz öbürlerine göre az bir kasması var arkadaşlar.
Tuş ayarlarında hiçbir gram sıkıntı yok. Hani tuş ayarları full set yani full normal yani. Onda öyle bir sıkıntı yok. Şimdi ben buradaki adama vuruyorum. Vururken de M24'te vuruyorum. Neden M24'te vuruyorum arkadaşlar? Çünkü TikTok belki video çıkar diye. TikTok belki böyle şekilli çukurlu vuruşlar yapıyorum ki TikTok'a video çıksın arkadaşlar. Şuradaki rakip de durdu. Bu da HS'ydi arkadaşlar ama ölmüyor ya. Öl kardeşim be. Öl kardeşim ya. Benim silah bir sıkıntı mı? Benim silahım bozuk. Sadece yani aynen bozuk Erhan Baytak. Buradaki alana doğru yavaştan ilerliyorum. Bir de arkama bakıyorum ki geliyor mu gelmiyor mu diye. Alana doğru gidiyoruz. Fakat alana gidiyorum. Giderken bana arkadan bir bindirme yapıyor. Ya kanka bir dur bir geçeyim yani. Ya sen hata yaptın. Alan dışısın. Bana niye sıkıyorsun ki? Neyse gelirken kaşındı. En sonunda böyle M4'te taradım ve öldürdüm arkadaşlar. M4'ümüzün leveline bak ya. Aga be. Aga be. Seviye 4 olmuş. Buradaki dağda iki adam var. Bunlar son adamlar. Eşlik girmiştik burada büyük ihtimalle. Buradaki Nerson. Elinde yine M24 var. M24'te şekil çukur yapmaya çalışıyorum. Buna atıyorum. Bu yine tek yemiyor arkadaşlar. Tekrardan o fark etmiyor. Vuruyorum. Metin Kabataşı ölüyor ve bitirmeye çalışıyorum ki hani kaldırmasın. Zaten alan küçük. Kilim boşa gitmesin. Zaten alan ölecek yani. Kili boşuna götürmemek adına onu şey yapıyorum. Oradan çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi izleyeceğiniz şey çok farklı. Bakın diğer rakibi göremiyorum. Diğer rakibi burada arıyorum. Acaba o nerede diye, o nerede diye arıyorum. İzleyin şimdi anca vuracağım adamı. O kadar vuracağım ki sadece izlemenizi istiyorum. En sonunda adamı fark ediyorum. Bana sıkıyor. Bak izleyin. Birinci ES'yi burada vurmadım. Vazgeçtim arkadaşlar. Hop bak şimdi vurdum. Yine tek yemedi. Tamam devam ediyorum. Bak yine güzel vuruşlar yapmaya çalışıyorum ki yani TikTok çıksın. Bir vuruş yapayım da ölsün gebersin, TikTok'ta like alayım diyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ondan sonra tekrardan bana bakacak burada arkadaşlar. Ondan sonra yine maalesef ki tek yemiyor. Evet burada yine tek yemedi. Ondan sonra yine tek yemiyor arkadaşlar. Üçüncü vuruyorum. En sonunda beni M416 ile 2 mermiyle vurabiliyor arkadaşlar. Neyse lafı fazla tutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.